Merhabalar dostlar, şimdi sizinle beraber Fusion ile ilgili ikinci videomuza geldik. Bu video tabii ki de anlatımlı olacak çünkü ben anlatımını yapma kararı aldım. Yani verdim yani. Şimdi ben ilk başta front diyorum, ön yani. Ve gördüğünüz gibi böyle bir tane şişemiz var. Bunun kapağını ayrı ve kendisini ayrı tasarlayacağız. Evet, ilk başta bundan alıyorum böyle ve şuraya böyle seçtim zaten. Seçtim az önce. Ve tam şuradan böyle güzelce bir tane line çiziyorum. Çünkü biz bugün hangi komutu al, işleyecektik? Bakalım hangi komutu öğrenecektik. Bu adı Revolve. Revolve, evet, Revolve, evet, Revolve komutunu öğreneceğiz. Evet. Sonrasında biz ilk başta kapağın sınırlarını belirleyelim böyle. Kapağın sınırlarını belirleyelim. Belirledim arkadaşlar. Sonrasında buradan bir kapağı aşağıya doğru şuradan böyle bir güzelce böyle bir şey yapalım. Bir şey yapacağım, böyle yapacağım. Evet, yaptım. Sonrasında burada bir tane eğim var. Bunu tabii ki de normal line ile yapamayacağız. Şuradaki line ile yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir tane daha çekeceğiz. Ve tam şurada bitirmeyi düşünüyorum. Ve enter yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi efsane güzel bir şekilde gözüktü burası. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu alacağım ve şuraya böyle koyacağım. Evet, koydum. Şimdi ben şuradaki oyukları yapmak için iki şey deneyeceğim. O da böyle bir şey. Ve enter. Okey, tamam arkadaşlar. Buradan C diyeceğim. Ve bunların tam ortasına bir tane çember çizeceğim. Bakalım güzel gözükecek mi? Şuradan da bunları böyle keseceğim. İhtiyacım olmayan yerleri güzel gözükmedi bence. Ctrl Z. Ctrl Z. Bence de güzel gözükmedi arkadaşlar. Sebep düzgün gözükmedi. O zaman diğer yöntemi deniyorum. Bu yöntem olursa güzel o zaman. İyi olur o zaman. Şöyle böyle yapacağım. Evet, yaptım. Bu güzel gözüktü mü? Aynen, bu güzel gözüktü. O zaman şunu da keselim. Tamam. Yok, Ctrl Z. Şunu alalım. Ctrl C V yapıyorum. Kopyala yapıştır diyorum. Ve şuraya böyle alıyorum, attım. Tam oturması için böyle yakınlaştıracağım. Ve bitti. Yine bunu Ctrl C V diyeceğim. C V. Ctrl C, Ctrl C, Ctrl V. Neden olmadı? Neyse. Şuradan böyle alacağım. Ya. Ve şuradan paste diyeceğim.
Evet, yaptım. Şimdi ben bunu böyle düzenlice yapayım. Enter dedim. Ve sonrasında kontrol C V yaptım. Evet, yaptım. Daha sonrasında şunu yukarıya doğru aldım. Birazcık daha yakınlaştıracağım. Evet, daha aldı. Şunu da alayım. Kontrol C, Kontrol V. Gene mi olmadı? C, Kontrol V. Tamam. Oldu bu sefer. Şimdi son oyuk bu. Aynen, bu son oyuk muydu? Yok. Aynen yok. Yok. Aynen o oymuş. Aynen son oyukmuş. Ve enter dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pet şişemizin azını yüzde yetmişini falan çizdik. Şimdi yüzde yüzünü çizme vakti geldi. Aslında şimdi yüzde yetmiş beş, yetmiş, yetmişini değil de yüzde kırk beşini çizdik. Çünkü burası çizilmeyecek tabii ki de. Yani normal olarak yüzde yetmiş beş. Şimdi de seksen oldu arkadaşlar. Normal olarak öyle. Şimdi ben burada yine aynı komut kullanacağım. Yani şunu şöyle, bunu da şöyle yapacağım. Bunu da şöyle yapacağım. Evet ve bunu dimdik bir şekilde şuradan doksan derece açıyla evet yaptım. Evet, gördüğünüz gibi yaptık bunu. Şimdi ben yine aynı tools'u kullanacağım. Evet, tool, tools ne ya? Tool, tool. Bunu böyle alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Evet. Şurasına birazcık böyle evet. Olacak mı? Evet, birazcık, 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 birazcık. Evet. Oldu arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor bir de. Aynen. Bayağı bir güzel gözüktü. Şimdi biz kabak sınırımızı yapmıştık. Kabağı ayrı tasarlayacağımızı demiştik. Ben şuradaki şeyleri kesmek istiyorum. Çünkü yeni bir tane tools kullanacağım ve bu tools buradakiler olduğunda tam olarak çalışmıyor. Bu tools içine, yani içi boş olacak ki arkadaşlar bunun. Yani içinin böyle tıpkı aynısının küçüğünü böyle yapıyor ve istediğimiz şekilde böyle getiriyor. Burada hata var mı? Böyle yapıyorsa bir hata yoktur. Sonrasında Slot'tan buradaki roll valve, yani roll off komutunu kullanacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Efsane bir şişe oldu. Gördüğünüz gibi efsane bir şişe oldu. Şimdi bu şişenin şurası, aynen yani burası olmayacak. Deleteleyeceğiz. Deleteledim ya ben. Neden olmuyor bu? Tamam, buradan bunu deleteleyeyim. Olmuyor arkadaşlar. Shift'e basayım. Deleteleyeyim. Yok, olmuyor. Böyle deletelenmeyecekmiş. Tamam. Deletelenmesini istemiyorum deletelemeni. Create sketch diyeceğim. Tabii ki. Ve bunu cut yöntemiyle Yok edeceğim arkadaşlar. İçinin tamamen yukarıdan böyle şişe gibi olmasını sağlayacağım. Böyle gıcık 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 gıcık, evet. Gördüğünüz gibi. Ve bunu tuttum, aşağıya doğru birazcık aldım. Evet, bir hata oluştu. Bir hata oluştu arkadaşlar. Yani şurada hata oluştu. Bunu silelim. İhtiyacımız yok. Kontrol Z diyeyim. Kontrol Z diyeyim yine. Şurada böyle bir tane hata oluştu. Bunun sebebini ben biliyorum. Bundan dolayı slot diyeceğim yine ve şuradan bakın tam olarak bir milim sıfır nokta sıfır nokta bir, tamam mı? Şuradan. Şuradan arkadaşlar sileceğim. Buraya bir yazacağım. Hı. Tabii ki de böyle olmayacak. Şuraya da eksi yazacağım arkadaşlar, göz gibi. Evet, eksi yazdım buraya. Şöyle birazcık aşağıya doğru. Evet, göz gibi yaptım. Aa, neden olmadı? Neden içi boş olmadı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu bizim için çok büyük bir tane sorun olmayacak tabi. Ve tabii ki de içinde bir tane hata vardı. Onu düzelteceğiz şimdi. Onu düzeltmek için şimdi öylesine böyle böleceğim. Enter diyeceğim ve şunu deleteleyeceğim. Ve kon yok, Ctrl Y, evet, Ctrl Y. Şimdi bakın render'a geldiğimde canvas'ı böyle bir yok edelim. Evet, şişe efsane güzel bir şekilde gözüküyor. Decision'da geldiğimde yine aynı şekilde tools'lardan şunu şöyle değil lan. Şöyle değil. Heh, tamam. Böyle yapsak da olur. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar benim şuradaki body'yi yok etmem lazım. Yani böyle yapmam lazım. Ve bunu yine aynı şekilde böyle yapmam lazım. Nedeni çünkü ben şuradaki şey yapacağım. Şeyi tasarlayacağım. Nasıl tasarlayacağım peki? İlk başta ben buradan sketch dediğimde böyle basacağım bir kere. Evet, basıldı zaten önünde. Bunu bir kare çizeceğim lazım. Tam şuradan başlasın güzelce. Ve burada bitsin, evet. Burada bitsin karemiz. Böyle yok, kontrol Z, tamam. Gördüğünüz gibi böyle bitti. Ne yapacağım peki? Şuradan ve de şuradan alacağım ve böyle yapacağım. Enter diyeceğim. Ve sonrasında kontrole basarak bunların ikisini alıp, kontrole basmadım. Kontrole basacağım ve ikisini böyle içe doğru. Öyle değil. Kontrol. Şunu da kontrolleyeceğim. İçe doğru böyle. Yok öyle değil, öyle değil. Kontrol. Hatta bir bekleyin, ben bunu böyle güzelce ayarlayayım. Tamam, ayarladım.
Sonrasında buralar sivri de olmasın. Buralar da sivri olmasın arkadaşlar. Bayağı bir az yapacağım. Evet. sıfır nokta on yetecektir. Şunu mu deletelesem, deletelesem, deletelesem geldi. Deletelesim geldi. Evet, deleteledim ve buradan tam olarak şöylesine şöylesine arkadaşlar bir şey çizdim. Zaten buradaki yere hiç ihtiyacımız olmayacak. Daha sonrasında buradaki tools'la bunu pürüzleştireceğim. Evet, pürüzsüzleştireceğim. Şunu da yapayım. Yok. Kontrol Z, kontrol Z. Birazcık böyle ilerliye, ileriye almam lazım. Evet, ileriye aldım. Şunu böyle alsam. Ha, tamam oldu. Şunu da böyle birazcık aldım. Yok. Şunu kontrol Z diyorum. Kontrol Z. Yine flat diyorum. Evet. Şuradan bunu. Heh, tamam oldu. Oldu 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 oldu. Aslında eskisinden bir farkı da olmadı. Ha, eskisinden de bir fark olmadı. Bence de. Şimdi ben ne yapacağım? Şunu şöyle alacağım arkadaşlar ve enter basacağım. Neden bunu böyle çizdi? Tamam, bunu sileyim ben. Hiç ihtiyacımız yok buna. Sonrasında buradan şunları böyle sileceğim. Hiç, hiç ihtiyacımız, hiç ihtiyacımız yok. Şunu da sileceğim arkadaşlar. Sonrasında biz aynı komutu burada da burada da uygulayacağız. Hatta ben bu komutu uygulamadan önce bunu böyle sileceğim. Ve bunu böyle seçerek bakın içine dışına yapmış. Heh. Güzelce böyle yapacağım. Evet, yaptım ya arkadaşlar. Sonrasında son olarak şuraları birleştireceğim ve kapağımız olmak olmuş olacak. Öyle umuyorum. Yok, kontrol Z. Öyle umuyorum arkadaşlar. Ya. Heh. Tamam. Bayağı bir dondu şimdi. Birazcık geri yapıyorum. Bakın arkadaşlar, kapağımız bitmiş olacak inşallah. Kapağımız mübarek olma olsun. Şimdi buradan buna basacağım. Şuna böyle basacağım arkadaşlar. Yok, şuydu. Basılı zaten galiba. Aynen basılı. Sonra yok. Şuna böyle basacağım. Bastım ikincisine. Şunu seçeceğim. Uydu gibi. Uydu mu arkadaşlar acaba, uydu mu? Tamam. Güzel güzel oldu. Güzel. Böyle bir şey oldu. Yine aynı şekilde burada da böyle bir şey çıktı. Bunu da böyle deleteleyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Canvas'ı siliyorum. Canvas'ı sildim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, sildim canvas'ı. Hadi birinci body aldım. Oldu be. Ama bakın şurası aşağıya indirsek biraz.
Aynen, birazcık aşağı indirelim. Hatta zaten aşağı indirmemiz lazımmış. Evet arkadaşlar, şunu yok, şunu böyle yapacağım. Bunu M diyeceğim. M tool'unu herkes biliyordur. Fusion üç yüz altmış kullanın. Herkes biliyordur. Evet, oldu. Oldu. Oldu arkadaşlar. Şimdi render'a gidiyorum. Ve buna bir şeffaflık bir şey yapacağım. Şeffaf bir tane glass açacağım. Evet, bu benim glass'ımdı. Benim hazırladığım bir tane glass'tı. Ne yapacağım peki? Buradan edit diyeceğim. Şuradaki bunu ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Tam böyle oldu. Oldu arkadaşlar. Done diyeceğim. Done. Done. Evet ve şuradaki kapağı alacağım arkadaşlar. Tabii ki de bunu plastik bir şey yapacağım. A B S mi olsun? A B S deneyelim. A B S oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle bir şişemiz oldu. Merhaba arkadaşlar, ben de bir şey demeyi unutmuşum. İlk başta göz gibi ekranda göz gibi abone olun. Ve yine ekranda gelecek like atın. Ve son olarak da geliyor aşağıdan. Evet, yorum atmayı unutmayın. Yorum atanları ben şimdi sayıyorum. En iyisinden başlayarak Nitrogen'den başlıyorum. Nitrogen benim ilk takipçim olduğundan dolayı ona tek bu ona özel tane şey, teşekkür söylüyorum. Ve Cengiz Avcı ve de Ahmet Soysuz ve son olarak da Emir Kotan'a çok teşekkür ediyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen herkese ve yine aynı şekilde bay bay.